Türkiye'de araç alırken takıntı yapıyoruz ya, kazası olmasın, boyası olmasın, aman değişen olmasın, bir tane boya varsa, bir tane değişen parça varsa ben o arabayı almam diyoruz ya. Peki bu takıntılarımızı motorunda ve mekaniğinde kullanıyor muyuz? Bu takıntılarımız motor mekanik aksamlarında da bizlerde var mı? Gelin şimdi size bir araç gösterelim. Şimdi göstereceğim şeylerden sonra bu araç kazasız boyasız olsa ne işe yarar? Buyurun birlikte araçtaki problemleri görelim. Aracın altını görecek olursak şuradaki yağ kaçaklarına bakın. Burada yapılan tesisata bakın. Bu şekilde bırakılmış. Komple yağı çekmiş içine. Her şey açıkta duruyor. Böyle gelin keçeler kopartılmış. Buralara gelecek olursak şurada bir su hortumu yapmışlar ama buraya yanlışlıkla bir çıkış vermişler. Bunu da civatayla kapatmışlar. Bir direkt boru yapamamışlar ki orijinal bir sistem de değil. Her şey cırt kelepçeyle duruyor burada. Fan yerinden çıkacak, sallanıyor. Zaten fan açtığında araç vibrasyon yapıyor. Bunun burada ne işi var? Korna tesisatlarına bakın. Yani ellemek bile istemiyorum şu an çünkü bir sıkıntı olsa bizim başımıza kalır. Her taraf oynanmış, kurcalanmış. Bakın kablolar böyle açıkta duruyor. Arabanın genel başka eksikleri de var. İşte yağ kaçaklarından, su kaçaklarından, mekaniğinde. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum. Bu araç hatasız boyasız olsa ne olur? Bu kadar ellenmiş, kurcalanmış, mekaniği kötü. Avrupa'da olan işlemleri biliyorsunuz. Araç boyalı olduğu zaman daha değerli oluyor. Yeni boyanmış, yeni değişmiş. Fakat Türkiye'de tam tersi. Mekaniği böyle olan bir araca mı binmek istersiniz? Yoksa mekanik önemli değil, hatasız boyasız olsun, gerisi önemli değil mi dersiniz? Sizin görüşleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda sizlere de cevap verip beraber bunları konuşalım.